Kardeşim sen niye gelmiyorsun pikniğe? Kardeşim galiba Matmazel dair bir şey buldum. Gerçekten mi? Nerede? Ama tam emin değilim yani. Araştırmam lazım iyice. Sen Altan abiye söyleme. Heyecanlanmasın. İyi tamam, kimseye söyleme, merak etme. Bana da haber ver bir şey olursa. Tamam kardeşim merak etme. Sen iyice eğlen.
Çocuklar haklı baba. Resmen dağıldık. Toparlanmamız, yeniden aile olmamız lazım.
Bence de. Bu konuları seninle çok konuşmuştuk Onur. Daha ne bekliyorsun?
Haklısın baba. Artık beklemeyeceğim. Alo? Melek merhaba.
Merhaba Onur. Hiç. Pikniğe geldik hep beraber. Ha?
Kız, bu adam hala peşinde mi bunun? Sana ne Neriman? Çenen değil, elin çalışsın. Merak etme. İkisini de çalıştırırım ben evelallah. Aman bu da iki çift laf edemeyecek miyiz?
Lan başlayacağım topunuzdan da oynayacağınız futbolunuzdan da ha.
Dayı! Bunlar bizim penaltımızı vermiyorlar ya.
O ne demek lan? Lan oğlum siz çocukların hakkını mı yiyorsunuz lan? Gel lan buraya. Geç mangalın başına, anam gevredi zaten.
Ayşe, salata hazır değil mi ya? Acıktım ben, hadi ya.
Ay patlama sen de, hazırlıyoruz işte, görmüyor musun? Tamam.
Vur! Ay koçum benim. Çak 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 çak. İşte bu be. Çak.
Tamam.
Çok yalnızım. Terk edilmiş bir zavallıyım.
Altan abi! Altan abi! Matmazel'i bulduk.
Ne? Ne dediniz? Matmazel mi?
Evet. Matmazel Fransa'da. Adresi mi elimizde?
Ne? Ne?
Pişti artık hepsi ya. Memo! Hadi çocuklar gelsin. Memo, Çido, Selami hadi. Ah! Hadi artık gelin.
Ne oldu Yaren?
Aa, bilmiyorum, bıçak saplanır gibi oldu. Ne oluyor kız? Dur bakayım. Bir dakika yoksa. Ay kız doğuruyor bu.
Yaren! Yaren kızım.
Bırak oğlum bırak, yemezler, numara çekiyorlar ya. Geldim yarenim.
Tamam. Tamam. Nefes al. Nefes, nefes, nefes. Aa, bir açın etrafını, bir arabayı mı getirdi acaba?
Araba mı? Yarenim daha erken değil mi ama ya?
Anam! Fahriye! Çekil! Fahriye! Fahriye!
Geliyor Mahmut, geliyor.
Tamam, tamam kalyana gelmeyin ha. Sakin olun, panik yapmayın. Ya doğum izni var mı? Ya hadi tek sıra, hadi.
Ne yapacağız?
Lan oğlum yürü lan arabaya lan.
Araba mı? Araba. Arabayı alalım o zaman.
Arabayı getirin.
Ya sana ne oluyor be?
Çanta yok! Çanta yok! Çanta yok! Çanta olsaydı müdahale ederdik, çanta yok!
Lan yürü lan!
Yeter ya, tamam, çantayı ne yapacağız şimdi, şu arabaları getirin ya.
Yürü arabaya lan.
Buradayım yarenim.
Tamam Fahriyem, tamam, sen hiç merak etme. Ben elini tuttum Fahriyem, hadi. Hadi, hadi dikkat et hadi. Geç, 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 geç.
Nefes al yarenim, nefes al. Geliyorlar mı? Geldiler mi? Geldiler mi?
Sık biraz daha, hadi. Devam et. Hadi akın, akın, akın.
Ne yapıyorsun karıma?
Bırakın da işimizi yapalım. Hadi, hadi Yaren. Hadi Yaren. Hadi, geliyor, geliyor. Hadi, hadi bir daha. Hadi geliyorlar.
Osmancıklar!
Toparla kızım oraları.
Yarenim! Oh! Osmancıklarımız oldu! Allah!
Mahmut Bey, bir oğlunuz oldu.
Vallahi nasıllar, iyiler mi?
Gayet iyiler. Birazdan odaya alacağız.
Oh.
Şükürler olsun, gözün aydın olsun.
Allah. Ya ben bir çocuklara bakayım ya.
Koş koş. Memo. Ay bizimkiler de. Onur, hoş geldin.
Dede, Can.
Mümtaz Bey. Ne haber canım?
Memo, doğdu mu kuzen?
Müjdeler olsun, Yaren Hanım'ın ikizleri oldu. Bebekler de anne de iyi.
Şükürler olsun.
Tebrikler, tebrikler.
Geldi kuzenler, bebekler.
Ne zaman göreceğiz bebekleri?
Sabret annem, dur bakalım odaya alsınlar.
Ya bu kadar müjdelerin arasında aslında ben de bir müjde duymak isterim. Ama yani burada böyle bu koşullarda olacağını hiç tahmin etmezdim. Melek, dün çocuklar bana aile olmamız gerekliliğini yeniden hatırlattı. İyi de yaptılar. Ben bundan sonra sen ve çocuklarla birlikte yaşayalım istiyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Hüseyin.
İyisin değil mi yarenim?
İyiyim iyiyim Osman, sağ ol.
Nerede kaldı bu bebekler ya? Ha geliyorlar.
Ay ya Allah'ım Allah'ım ya Rabbim. Maşallah maşallah bak 41 kere.
Allah.
Ay.
Çok küçükler bunlar ya.
Evet çok tatlılar ya. Maşallah.
Bismillah.
Yavaş. Hadi yavaş kurban olurum.
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay, tipe bak. Tipe bak.
Ay yavrum ayol ya. Ah canım.
Tiplere bak tiplere.
Allah. Güle güle büyüt Fahriye.
Sağ ol Nursin ablacığım.
Memo, 3 gün sonra birlikteymişiz. Oley be!
Maşallah.
Ya babacığım o bu değil de skor 2-1 oldu, nasıl olacak? Dayısı lan bu sefer düşmedik lan offside'a. Attık lan golü bu sefer.